Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün Şeytan Kulesi'nde 24 saat boyunca AFK olarak Wayne'le farm yapacağız. Bakalım neler elde edeceğiz. Çok fazla artı basma eşyası düşüyor oradan. Yani şeytan hatırası, şeytan hatırası artı şeytan mücevheri, birçok envai çeşit artı basma düşüyor. Şeytan Kulesi'nde bildiğiniz üzere ölümsüz efsunu işliyor. Yani ne kadar ölümsüzünüz varsa o kadar fazla vuruyorsunuz. Ne kadar karanlık direnciniz varsa o kadar az hasar yiyorsunuz. Kaç ölümsüz var? Hemen bir bakalım. 78 ölümsüzümüz var. Şöyle karanlığın gücü var Dolunay'da. Dolunay o kadar iyi değil fakat önemli olan ölümsüz miktarı. Bu tılsım bayağı iyi. %4 savunma var ve 20 karanlık direnci var. Neredeyse hiç hasar yemeyeceğiz arkadaşlar orada. Bu küpeyi kendim basmıştım. Ölümsüzlere karşı güçlü. Artı 4 olarak örümcek zindanı ikinci kattan çıkarmıştım. Artı 9'a kadar kutsamayla kendim bastım. Şu an satsam 4 wonu var bunun. 20 ölümsüzlü bir bileziğimiz var. 20 ölümsüzlü bir kaskımız var. Bunları şu an satın almadım. Ben ETP yaptığım için şeytan katakombunda o çardaki eşyaları buraya aktardım diyebilirim. Çok rahat bir şekilde hasar yemeden keseceğimi düşünüyorum. Şöyle 10 ölümsüzlü bir sosis var. Çok fazla masraf etmek istemedim. 10 ölümsüz geldi, ben de bıraktım. Hiç uğraşmadım. Şimdi yavaştan geçelim bakalım. Kesebilecek miyiz? Neler çıkacak? Ben de ilk 3 saatin sonucunu çok merak ediyorum. Fakat genelde bu yağma serilerinde son saatlerde güzel şeyler çıkıyor. İlk 3 saatlerde çok bir şey yakalayamıyor oluyoruz. Sanırım çarın da eli ısınıyor bir süre sonra ve güzel şeyler çıkarmaya başlıyor. Neyse ben konuyu uzatmadan geçiyorum Şeytan Kulesi'ne. Başlayalım. Aha, tekte boş yer buldum. Vallahi tekte buldum. Şimdi kötü tarafı, canımı sıkacak nokta. Burada Metin çıkıyor. Biri gelip burada Metin'i keserse beni üst kata atar. Ben de adamla beraber çıkarım. O yüzden burada ara ara kontrol etmem gerekiyor. Yani sık sık kontrol etmem gerekiyor açıkçası. Her kata çıkan biri olduğunda benim tekrar aşağı inmem gerekiyor. Kontrol edemediğim durumda buranın kontrolü tamamen benden gider. O yüzden bu çok önemli. Şöyle bir yağma kartı alalım. Bir günlük çıkarsan ne güzel olur be. Çıktın. 40 saat. Çok güzel. Başlamadan önce bir yağma filtresini ayarlayacağım. Silahları kesinlikle almayacak. Zırhları kesinlikle almasın. Kaskları almıyor. Ayakkabı almıyor. Küpe alsın. Eldiven, olta, kazma, kalkan alsın. Kolye, kemer. Evet. Kostüm almıyor. Ejderha taşı simyası açık. Eşsiz kapalı. Arındırma. Evet. Arındırma önemli olan şey. Zihin taşı almasın. Olasılığı yükseltir falan. Bunları alsın. Olasılığı yükseltir. Kutsama kağıdı arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Balıkçılık, madencilik kapalı. Binekler, petler kapalı. Beceri kitabı kapalı. Okları kapatıyorum. Düğün, evlilik. Grup açık. Üretim, dönüşüm kapalı. Parşömen kapalı. Hediye kutuları açık. Etkinlik eşyaları açık. Yağma ganimetini bu şekilde ayarladım. Bakalım ne olacak. Şimdi pelerini atıyorum. Pelerini de 80 saniye ayarlayalım. Çünkü slotlar burada yenilemesi birazcık zayıf.
Şöyle ilk başta çok bir pot koymayacağım. Bakalım ne kadar pot yiyor. Evet, eldivenimizi de taktık. Şöyle başlatalım bakalım. Gayet güzel. Gayet güzel kesiyor. Ama burada çok fazla bilezik düşecek sanki. Ve sürekli insanlar geliyor buraya. Devamlı metni gelip gelip metni kesecekler. Sürekli bakmak gerekiyor. Bak bu sonradan aklıma geldi. Şu an aklıma geldi yani. Umarım biri gelip gelip metni kesmez sürekli. Evet, şeytan mücevherleri şimdiden çıkmaya başladı. Bu şeytan mücevherleri gayet güzel arkadaşlar. Slotu gördüğünüz gibi çok seri bitiriyor. Hani neden odağa koymuyorum? Çünkü metin çıkarsa kendi kendine gidip metni kesmesin diye. Ben çok uzatmayacağım. Yavaştan kapatıyorum. 3 saat sonra görüşürüz. Bakalım 3 saatte neler elde etmiş olacağız. Eldivenden de anlaşılacağı üzere 1 saatten biraz fazla oldu. Birazcık kısık sesle konuşuyorum. Bunun için kusura bakmayın. Çıkan artı basmalar bunlar. Bilezikler bunlar. Bir tane 10 delicili bir bilezik çıkmıştı. Nerede bilmiyorum şu an. Heh, buraya koymuşum. Gayet güzel. Burada bileziklerden parayı kırabiliriz tabii ki de. Güzel bir seçenek olabilir. Fakat iki defa metni kestiler. Her metin kesildiğinde bir üst kata atıyoruz. Yani burada başında beklemek gerekiyor. Biraz daha bekleyeceğim başında. Sonra 8-9 saat sonra tekrardan kayda gireceğim. Fakat illaki gelip bir metni kesip bizi üst kata atacak ve buradaki kasma işi duracak. Olabildiğince başında beklemeye çalışacağım arkadaşlar. Ne kadar başarabilirim bilmiyorum. Hadi bakalım. 8-9 saatten ne kadar randıman alacağız görelim. Abi en nefret ettiğim farm yeri burası oldu ya. Devamlı biri şu lanet metni kesip kesip bizi yukarı çıkartıyor. Devamlı aynı şey olmasından çok sıkıldım. Onun dışında 90 tane şeytan hatırası artı oldu. Şu an iş çıkış saatlerine doğru geldik ve kule aşırı yoğunlaşmaya başladı. Sürekli insanlar var gelmiş, 2 level şampiyon çarını buraya getirmiş. Baktım etkinlik de yok. Ne yapacaksın şimdi? Bu çarla kuleye çıkıp vesaire. Bu burada büyük ihtimalle çara ETP kasıyor, ona abilik yapıyor. He bak olay bu. <laughs> Buranın raconunu ben kesiyorum diyor. Abi çok bunaltıcı ya. Burası gerçekten bunaltıcı. Ama çıkan artı basmalar çok iyi. Ne kadar para ettiğini bilmiyorum ama şeytan hatırası güzel para ediyordur diye düşünüyorum. Şeytan hatırası artı. Çünkü çok az çıkıyor. Normal şeytan hatırası da güzel para ediyor. Bunlar da ben iki tanesini BM'den falan alıyordum. Onlar da iyi. Fakat tabii ben böyle bir anda 800 bin tane piyasaya koyunca piyasa düşer. Onun dışında da bir tane 1500 EP'li Cennetin Gözü bilezik çıktı. Bir tane de 10 delicili bir ametist bilezik çıktı. Allah kahretsin. Bak yine biri metni kesti. Devamlı böyle metin çıktıkça biri kesiyor abi metni. Ya bu kuleye çıkıp ne yapacaksın abi? 2009 yılında mıyız ya? Ne yapacağım mesela? Çıktın ne yapacak? Bir şey de yapılmıyor ki yani. Bir tane de demirci var.
İtemsiz artı basıyor. Abi zaten artı basma itemleri ucuz ki. Yani neye artı basabilirsin ki yani itemsiz? Şu kuleye çıkmanın bir mantığı yok. Eskiden katil metni vardı. Onu da iptal ettiler. Artık kesince olmuyor. Çıkıp bir anda 500 tane metin kesemiyorsun. Gerçekten bu kulenin mantığını anlayamadım yani. Millet niye bu kadar kuleye çıkıyor? Ha, ETP yapanlar buraya geliyor. Ki bence 61 level'da ETP yapmak çok mantıksız abi. Bir kere burada pelerin masrafım var. Kas 75'e katakomb mis gibi. Neyse çok uzatmayacağım. Son 3-4 saat kaldı. Bu 3-4 saatte geçirip buradan defolup gitmek istiyorum. Çıldırdım burada gerçekten. 3-4 defa savaş çıktı. Herif getirmiş 100 level şamanını. Benim çarı kesiyor. 3-5 tane item dizmiş 100 level şamanına. Abi yemin ediyorum Razador'dan çıktım geldim ya. O kadar sinirlendim yani. Ya ezik 100 level şamanınla ne raconu kesiyorsun oğlum bana ya. Neyse kestik gönderdik. Bir tane adam geldi zalim. Şampiyon 1 level ninja. Benim de yani biliyorsun 105 level Lycan'ım var da fena değil. Abi adam düz 9K hasar yiyor benden. Kritiksiz. 2 tane vurdum. Lucy'nin yüzüğü düştü adamdan. O da gitti. Devamlı biri geliyor. Burada acayip bir mafyalaşma var. Fakat buradan kazanabileceğiniz bir şey yok ya. 3-5 artı basma çıkıyor abi. Git 2 tur Razador dön. Bundan daha çok kazanırsın. Ha ben niye buradayım? Ben video için buradayım arkadaşlar. Ya ben burada video çekiyorum. Hani ne oluyor ne bitiyor diyor. Ama sinir krizi geçirttirdi bana burası ya. Lanet olsun bir daha gelmeyeceğim ya. Yemin ediyorum video çıkarmak için işkence çekiyorum ya. Kaç saati kalmış abi? 2 saat 43 dakika. Son işkencenin bitmesine 2 saat 43 dakika. Ama işin güzel tarafı çok güzel artı basma çıktı ve çok güzel efsun itemler çıktı. 1000 EP, 10 rüzgar, 20 ork, 10 delici, 1500 EP. Yani düşük level'da herhalde en iyi parayı burada kastık. En çok sinir krizi de burada geçirdim. Ama lanet olsun parasına ya. Şu şeytan hatırası artılılar bir 5M ediyor. Ya düz burası 5 won 500 M para yani. 5 won sadece şu şeytan hatırası artı. Diğerlerini daha saymadım bile. Artı basmalar ciddi para ediyor arkadaşlar buradan çıkan. Nedenini de anladım. Nedeni de bu. Çünkü çok kanser bir yer. Gerçekten bakın. Lycan'ımı şurada bekletiyorum abi. Bakın Lycan'ı hemen burada bekletiyorum. İşi gücü bıraktım. Bak her şeyi bıraktım. Dışarıda Lycan'ımı bekletiyorum. Bu şekilde. Biri gelsin, bana dalsın, gidip onu keseyim diye. Gerçekten yani. <laughs> Neymiş bu kule be? Metni de çıktıkça kendim kesiyorum. Ama tabi birazdan başından ayrılacağım. Kesin adam seni kesemeyince baktın AFK'sın, gidiyor metni kesiyor. Seni bir üst kata yolluyor. Kendi buraya çöküyor abi. Hep taktik bu. Burada AFK olmayacaksın. AFK farm yok burada. Bak şöyle kardeşlerim gelsin kessin, hiç sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Adam ETP yapıyor abi. Yapsın ETP'sini. Problem yok. Of. Birazcık sakinleşmem lazım ya. Salıp dışarı çıkacağım gerçekten. Spora falan gideceğim. Biraz kum torbası yumruklayacağım.
Sen de bokunu çıkardın ama ha. Geldi yine. Şampiyon 2 level kestim çıktı. Gelip gelip benim çarı kesiyorlar böyle. Ha ezik. Şampiyon ninjasın, ölüyorsun lan like'ına. Ulan her CH'de seni takip edeceğim şimdi, bekle sen. Neredesin? Bak bak, eleman rövanş istiyor. Ha, gel sen. Evet. Başlayalım. Rövanş. Gel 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 gel, kaçma kaçma kaçma. Gel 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 gel. Lan öldüm. Ananı sik. Ya öl artık amına koyayım. Aha öldü lan. Yaşamı bitti herhalde. Ama benim bitmedi. Bende çok var. Kaçma oğlum, seni de keseceğim. Sen onun yan çarısın herhalde. Allah kahretsin ya. Farm sürecini tamamladık. 24 saat doldu. Açıkçası tam bitiremedim 24 saati. Çünkü biliyorsunuz sürekli savaşmak durumundasınız burada. Ve artık bunaldım yani. Hani farm yapmaya mı geldik, savaşmaya mı? Çünkü amacım farm. Ve açıkçası savaşmaya değer bir yer de değil bence. Çıkan artı basmalar bunlar. Şeytan mücevheri 550 tane, 550 tane artılı vesaire. 103 tane şeytan hatırası artı var. Ve 1000 EP'li bir bilezik, 10 EP absorbe, 10 rüzgarlı. Bu 20 ork gerçekten çok para ediyor. O güzel oldu. 10 delicili ve 1500 EP'li cennetin gözü bilezik. Şurası zaten kafadan 1.5 won. 26 tane kutsama kağıdı çıkarttık. Bu da gerçekten güzel bir para ediyor. Şu şeytan hatırası ve şeytan hatırası artıların fiyatına bakacağım. Bunların tanesi 500k. Yani direkt şurası 2 won. Şurası da 1.5 won, 3.5 won. Bakalım şeytan hatırası artının fiyatı neymiş? Tanesi 5M demiştim ama 5M değilmiş. Tanesi 1M 300k. En düşük fiyatı bu. 2M'e koyan var, 2.5M'e koyan var. Yani 1.5M diyelim. O da 1.5 won para ediyor. Diğerlerini de sayarsak şeytan hatırasını falan bir 7-8 wonluk bir gelir var. Ve sürekli savaşmak zorunda kaldığım için 24 saatte adam akıllı tamamlayamadım. Ona rağmen kutsama kağıtlarını daha katmıyorum yani. Yani 7-8 wonluk bir gelir var burada. Bence gayet güzel. Fakat dediğim gibi birazcık kanser ediyor insanı yani. Çok bunaltıcı. Sürekli başında beklemeniz gerekiyor. Gelip biri metni kesiyor. Hani değer mi? Bence değmez yani. Hani o psikolojinin bozduğuna değmez. Psikolog masraflarını karşılamaz buradan yapılan farm. Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmayacağım. Teşekkürler videoyu buraya kadar izleyen herkese. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen.